Altın fiyatlarındaki normal seyir devam ederken birçok uzmanın yukarı yön olarak işaret ettiği Eylül ayına giriş yaptık. Uzmanlardan önemli tahminler geldi. Uluslararası kuruluşlar 2021 yılında %9 gelen altın fiyatlarında yeni bir rally yaşanacağı görüşünde de uzmanlar fiyatları 2000 dolara ulaşarak endüstriyel metallerden daha iyi performans gösterebilir tahmininde bulunuyor. Jackson Hole toplantısında konuşan Fed Başkanı Jerome Powell'ın açıklamalarından güç alan ve Ağustos ayında 1800 dolar seviyesinin üzerinde kapatmayı başaran altının buralarda kaldıkça yukarı yönlü potansiyeli olduğu belirtiliyor. Birçok analist altının yılın ikinci yarısında güçleneceğini düşüncesinde. Kısa vadede Amerika Birleşik Devletleri'nin istihdam piyasasındaki veriler, orta ve uzun vadede ise reel faizlerin ve hisse senedi piyasalarının seyri fiyatlarda belirleyici olacak. İyi uzmanlara göre altın yılın ikinci yarısında Amerika Birleşik Devletleri tahvil faizlerindeki geri çekilme ve hisse senedi piyasalarındaki gerilimin etkisiyle ciddi bir zafere imza atabilir. Fiyatlar 2000 dolara ulaşarak endüstriyel metallerden daha iyi performans gösterebilir. Bloomberg Intelligence tarafından hazırlanan Evde Piyasaları Eylül 2021 raporunda bu yılki skor tabelasında en üstte endüstriyel metallerin, en altta ise değerli metallerin yer aldığı manzaranın sürdürülebilir olmadığı ifade ediliyor.